Selam. Cins yerine sokak hayvanı sahiplenmeniz için beş neden. bir. Sokak hayvanı sahiplendiğiniz zaman sevap point kazanırsınız. Laboratuvarda üretilen cins köpeklerin ömrü kısa olurken sokaktan sahipleneceğiniz hayvanlar sizle daha uzun bir ömür geçirebilir. Cins hayvanlar ücretli ve pahalıdır fakat sokak hayvanları tamamen ücretsizdir. Eğer cinslik takıntınız varsa zaten alacağınız hayvan türlü türlü cinslikler yapıyor size. Ve dört. Sokaktan veya dayaktan kurtardığınız hayvanın sadakati sorgulanamaz derecede iyidir. Sokak hayvanı denildiğinde genellikle büyük hayvanlar akla geliyor fakat yaşam standardınıza göre minik hayvanları da bulmak mümkün. Maalesef onlar da sokağa atılıyor. Karne hediyesi veya yazlığa gidiyoruz diye alınan köpekler, kediler oralarda bırakılıyor. Dolayısıyla istediğiniz ufaklıkta, büyüklükte başka bir sokak hayvanı bulabilmeniz mümkün. Gerekli linkleri sayfama bırakacağım. Oradan inceleyerek siz de bir tane sokak hayvanı sahiplenebilirsiniz. Görüşürüz.